Merhabalar sevgili Yükselen Aslan. Ee, şimdi otuz bir Ekim'deki Dolunay'dan alarak bütün Kasım ayı boyunca seni neler bekliyor beraber ona bir bakacağız. Öncelikle on iki Kasım'da kesinleşecek olan bir Jüpiter-Plüto kucaklaşması var. Bu çok güçlü bir etki ve senin altıncı evinde oluyor. Şimdi sağlıkla alakalı bir konu, konu konusunda <laughs> sağlıkla alakalı bir konuda güçlü etkiler altında olabilirsin. Yani bu bir sağlık kontrolü olabilir veya işte sağlık sorunuyla alakalı bir çözüm e, gelebilir. Veya işte bir sistem kurmak, kendine yeni bir sistem, yeni bir rutin belirlemek. Mesela işte şekeri bırakmak, yeni bir diyete geçmek, egzersiz yapmaya başlamak, vücudunla ilgilenmek, vücut ve ruh arasındaki, beden ve ruh arasındaki senkronizasyonu kurmak, e, kendine işte e, belli rutinler belirlemek, işte evcil bir dostun varsa onunla alakalı gelişmeler, evcil dost edinmek veya işte dediğim gibi sağlık, diş, kemik kontrolleri. Bu konularda, yani hayatının kalitesini arttıran küçük detaylarda güçlü bir etki altındasın Kasım ayı boyunca. Bu bir sistem kurmak olabilir, işle alakalı bir konu olabilir, iş arkadaşlarıyla alakalı bir konu olabilir veya senin günlük rutinlerin, günlük angaryaların, hani diş fırçalamaktan tut cildine yaptığın cilt maskesine kadar ya da aletli pilatese <laughs> başlamak gibi konular kendinle alakalı, kendine yeni bir sistem kurmakla alakalı ve bir rutin belirlemekle alakalı konularda güçlü etkiler altındasın. Şimdi otuz bir Ekim'deki Dolunay, Uranüs etkili Dolunay senin e, kariyer alanında. E, bu bir kariyer konusu olabilir veya bir marka olmanla alakalı. Yani senin markanla, hani sen nasıl bir markasın, etiketin ne, statün ne, bu konularla alakalı seni güçlendirecek bir dolunay, ani sürprizli gelişmeler olabilecek bir dolunay ya da senin aniden kafanda bir ampul yanabilir ve ben kariyerimle alakalı veya statümle alakalı, hayatımda zirveye yürümekle alakalı bu kararı verdim diyebilirsin. E, illa e, fiziksel anlamda dışarıdan gelmez etkiler, bazen içsel anlamda da etkiler olabilir. Yani otuz bir Ekim'deki dolunayda ya bir kariyer konusu ya evliliğinle alakalı, hani statünün içinde evlilik de var, bir evlilik konusu ya da bir e, güç, e, zirveye yürümekle alakalı, güçlenmekle alakalı bir konu. E, ya da senin içten karar verdiğin, ben artık başarılı olmak için, başarı hedeflemek için şu kararı verdim dediğin sürprizli ani bir konu e, netleşiyor otuz bir Ekim'de. Dediğim gibi bu kariyerini, otorite figürlerini veya evliliğini ilgilendiriyor olabilir. Bir ebeveyn konusu da olabilir bu arada. Ebeveynle alakalı, büyük anne, büyük babalarla alakalı veya anne babayla alakalı bir konuda netleşebilir. Ani ve sürprizli bir gelişme e, Olumlu veya olumsuz ne olursa olsun en yüksek hayrına olduğunu bilmelisin. on beş Kasım'a geldiğimizde on beş Kasım'da dördüncü evinde bir yeni ay var. Ev konuları, ev, yuva, kendine ait hissettiğin aidiyet duygunla alakalı bir konu. E, bu bazı çocukluk anıları, çocukluk travmalarının şifalanması olabileceği gibi fiziksel anlamdaki yuvan, fiziksel anlamdaki evin de olabilir. Ev değiştiriyor olabilirsin, taşınıyor olabilirsin, evinde bazı düzenlemeler gerçekleştiriyor olabilirsin, evine bir şeyler alıyor olabilirsin, tadilat yaptırıyor olabilirsin veya ev içindeki insanlarla bazı gündemler yeni bir sayfa olabilir. Yani yuva, yuvada kendine ait hissettiğin yerde bir yenilik var. Aidiyet duygunla alakalı, yuva konusuyla alakalı, aileyle alakalı yeni bir sayfa açılıyor. Yani bir iki, on beş Kasım'dan sonraki bir iki haftayı ev ve iç dünyan aidiyet hissinle alakalı bir yenilik için değerlendirebilirsin. otuz Kasım'a geldiğimizde bir ay tutulması var. Ay tutulması, ay tutulmaları birkaç ay öncesinden etkilerini gösterirler, e, fragmanı göstermeye başlarlar. Ay tutulması tarihinde konu netleşir. Gündeme iyice böyle parıl parıl bir dolunay gibi parlar. Daha sonra birkaç ay daha etkisini göstererek artık azalarak biter. Bu ay tutulması senin arkadaşlarını ilgilendiren bir alanda. Arkadaş ortamı, ait olduğun arkadaş ortamı çevresi veya belki de artık e, yeni çevrelere girmek, sana fayda sağlayacak, hayallerine ulaşmanı, dileklerini gerçekleştirmeni sağlayacak yeni insanlarla, faydalı insanlarla tanışmak, yeni çevrelere girmek, belki bazı hayallerinin gerçekleştiğini veya gerçekleşmesi için gereken şartların oluştuğunu görmek gibi etkiler olabilir. otuz Kasım'daki ay tutulmasında güzel bir alanda meydana geliyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar edinebilirsin, bazı arkadaşlardan uzaklaşabilirsin. Artık birbirinize hizmet etmediğiniz bazı arkadaşlar hayatından ve gündeminden çıkabilir ay tutulmasıyla beraber. Ee, ay olduğu için bu bazı kadın arkadaşlar olabilir ee, veya e, hiç kimse hayatından çıkmaz. Fakat yeni ortamlar, yeni insanlar seni besleyecek, e, seni e, ay beslemektir aynı zamanda, seni besleyecek olan yeni fırsatlar, kalabalıklar arasına girebilirsin. Ee, ve dediğim gibi hayal ve dileklerin içinde, hayallerin, ideallerin ve dilediğin dileklerle alakalı da artık gereken şartların oluşmaya başladığının ilk adımlarını bu dolunayda net bir şekilde e, şahit olabilirsin. <laughs> Bu ay tutulması senin güzel bir alanında gerçekleşiyor. Şöyle bir ay geneline baktığımızda tekrar otuz bir Ekim'de kariyerini ilgilendiren, otorite figürlerini ilgilendiren, statünü ilgilendiren bir konuda sürprizli bir tamamlanma var. Bir, ya bir meyve alıyorsun ya da artık bir konu gündemden düşüyor. on beş Kasım'da dördüncü evinde, yani ev, yuva, aidiyet hissiyle alakalı, ailenle alakalı, evinde bazı e, konular taşınmak gibi, tadilat gibi Bu konularla alakalı bir yeni ay var. on iki Kasım'da Jüpiter Plüto senin altıncı evinde, yani sağlık, rutin, egzersiz, diyet, bazı angaryaları halledilmesi gereken işleri hallettiğin bir sistem kurduğun alanda ay boyunca Jüpiter ve Plüto seni dönüştürüyor. otuz Kasım'da da yeni arkadaşlar, yeni ortamlar, yeni kalabalıklara karışıyorsun veya artık ortamını değiştiriyorsun. Yepyeni seni besleyecek yeni insanlarla artık muhatap olmaya başlıyorsun. Bir şekilde gelmek üzere diyorum yükselen aslan. Ay genelinde bu şekilde etkiler seni bekliyor. Aralıkta görüşmek üzere diyorum sevgilerle.